Bu insanlar su geçirmez ekipman ile yeterince hızlı koşulduğunda su üstünde koşabildiklerine dair video paylaşmıştı. Böyle bir şeyin gerçekten mümkün olup olmadığını test etmek isteyen Adam ve Jamie su geçirmez ayakkabılar ile koşmayı denedi ama başarılı olamadı. Olimpik koşucu bile suya girdiği anda batıyordu. Onlar da daha hafif, aksiyon dublörü olan kara kuru bir kadın getirdiler ve kadını kertenkeleye çevirdiler. Kadının zayıf ve çevik yapısı kertenkele kostümü ile beraber su üstünde durmasını sağlayabilir gibiydi. Fakat kadın suya girdiği gibi çakılmıştı. Onlar da kostümdeki kuyruğun buna neden olabileceğini düşünüp kuyruğu çıkarıp tekrar denediler. Bu da fayda etmeyince işin arkasında daha basit bir olayın yattığını fark edip görünmez bir köprü yaptılar. Çelik ve tahta kullanılarak yapılan köprü siyaha boyanıp üstüne de siyah akrilik kaplama çekildi. Köprü yukarıdan bakıldığında görünse de doğru kamera açısıyla hiçbir şekilde fark edilmiyordu. Bu şekilde üstünde koşulduğunda su üstünde koştuğunu iddia eden herkesin videolarındaki gibi gerçekçi gözüküyordu.